Meteoroloji tarafından yapılan açıklamaların ardından Karadeniz kıyılarında şiddetli rüzgar başladı. Giresun'un Bulancak ilçesinde zaman zaman şiddetini arttıran rüzgar küçük küçük hortumlara yol açtı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, akşam saatlerinde başlayacağı açıklanan şiddetli rüzgarın sabaha karşı üç sularında azalması bekleniyor. Vatandaşların çatı uçması, ağaç ve direk devrilmesi gibi olaylara karşı dikkatli olması gerekiyor.